Bugün sizlere 4 malzemeli gerçekten benim çok sevdiğim bir tatlı yapıyorum.
Özok Mobilya'dan süper indirim. Seçili ürünlerde %75'e varan süper indirim sizleri bekliyor. Özok Mobilya'ya uğramadan karar vermeyin. Özok Mobilya, bizimle yüzünüz hep gülecek.
Ahmet Sedat Investment mağazalarından herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size sıcağı da yenen, soğuğu da bayıla bayıla yenilen, çokça lezzetli, çokça vitaminli. Ben sıkça çocuğuma özellikle de tazesini bulduğumda çokça yaptığım çok güzel bir tarifim var. Herkesin evinde mutlaka yapılır. Herkes onu çok sever. Bugün sizlere sütlaç yapıyorum. Tabii ki gönül isterdi ki inek sütü ya da koyun sütümüz olsun ama biz pastörize süt bulduk bugün. Dolayısıyla marketten aldığımız pastörize sütümüzden bugün size sütlaç yapacağım. Tabii kimi sütlacı kendi hamurunu açarak eriştesini keser, kimi pirinçten yapar, kimi benim gibi marketlerde satılan böyle uzuncuk daha bittaga yassı şekilde olan eriştelerden yapar. Siz nasıl isterseniz öyle yapın. Pirinçten de olur, erişteden de olur, sizin kestiğiniz hamurcuktan da olur ama ben bugün daha pratik olsun diye marketten aldığım erişteden yapacağım. Yapmanız gereken tek şey kaynar suya erişteciğinizi atıyorsunuz. Birazcık böyle hafif kaynayacak, hafif yumuşayacak. Sonra da sütümüz var. Sütümüzün içine şekerimizi lezzetine göre şekerimizi koyuyoruz. Çiçek suyumuzu koyuyoruz ve servis ediyoruz. Dediğim gibi çokça sağlıklı ve çok da lezzetli. Dilerseniz soğuk tüketebileceğiniz, dilerseniz sıcak sıcak yiyebileceğiniz harika bir sütlü tatlımız var. Bu arada Ahmet Sedat Investment mağazalarının ana sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz KIBRIS'IN MUTFAĞI'NDA her hafta sizlere bambaşka lezzetler, bambaşka lezzetlerin tariflerini sunarak TV20 ekranlarında. O yüzden bu arada siz de sizin tarifinizi bizim sayfamıza yorum yaparak yapabilirsiniz. Ve başlayalım mı? Başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, ilk olarak eriştemizi nereye gidiyoruz? Tabii ki tenceremizin başına. La la la. Şimdi eriştelerimizi sıcak suyun içine atacağız. Bakın bu çok önemli bir püf noktası. Bugün de konuşamıyorum diyette olduğum için arkadaşlar biraz şeyim düşmüş olabilir. Şimdi aslında bu erişteyi yaparken pirinçte de bu geçerlidir aslında. Yani sütlaçta en önemli püf noktalarında bu noktada bir tanesi kaynanmış suya evet atacak eriştelerimizi ya da siz pirinci hiç fark etmez. Ancak çok fazla kaynatıp eritmeyeceksiniz. Çünkü bu kez sütün içine attığımız zaman o sütü tam olarak emmez.
Dolayısıyla daha böyle diri olması lazım. Yani suda kaynattığınızda süte koyacağınızdaki kıvam biraz diri olması lazım. Biraz toparlayamadım ama idare edin. Evet, kaynar suyumuza eriştemizi attık ve kaynamasını bekleyeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, eriştelerimiz bakın görün hemen hemen hazırdır. Böyle birazcık diridir. Yüzünden bellidir zaten. Hafif diridir, öyle çok şey olmasını istemem, hamur olmasını istemem. Çünkü sütte de pişmesini isterim. Dolayısıyla söndürüyorum erişteciğimin altını. Şimdi bir hemen nereye başlıyorum? Elbette ki şöyle buraya koyayım aslında sevgili kameraman arkadaşımın görebileceği yere. Şimdi bir diğer derin tenceremize bir paket süt. Siz artık kullanacağınız erişteye göre, pirince göre ne kullanacaksanız ona göre yapacaksınız. Ben bir paket hemen sütümü döküyorum. Ve ben hamur olduğu için, birazcık böyle tatlı da olduğu, sütlü bir tatlı olduğu için ben birazcık böyle bir tık şekerinin fazla olmasını tercih ederim. O yüzden siz de tadına baka baka size yeteri kadar, yeterli gelecek tada kadar şekerinizi koymanızı tavsiye ederim. Ve şimdi yavaş yavaş sütümüz önce kaynasın. Ondan sonra sudan süzdüğümüz erişteciklerimizi sütümüzün içerisine koyarak kaynamaya bırakacağız. Evet, şimdi sütümüz arkadaşlar, sütümüzün içine koyduğumuz şeker eridi. Gayet güzel. Gayet şekeri kesinlikle yerinde. Sütümüz ayrıca kaynadı. Kaynayan sütümüzü birazcık kısıyoruz ve eriştelerimizi sudan iyice öyle süzüp eriştelerimizi sütümüzün içine koyuyoruz. Ben özellikle aslında kışta çok severim. Ama yazda da soğuk soğuk, özellikle de evde çocuğunuz varsa sütlü bir tatlı bence çok besleyici olabilir. O yüzden herkese tavsiye ederim. İsteyen bu arada çubuk tarçın da, yani bahar da, çubuk bahar da içerisine koyabilir. Ama ben daha fazla toz baharı servis anında üzerine dökmeyi tercih edenlerdenim.
Evet, yavaş yavaş eriştelerimiz de kıvamını aldı, sütümüz de kaynadı, şekerimiz de eridi. Ben öyle çok fazla çiçek suyunu içine koyup kaynatmayı sevmem, o esansının gitmesini sevmediğim için. O yüzden hem ocağımın altını kapattım, hem de bol bol çiçek suyumu döktüm. Çokça yakışır. Özellikle de sütlaca çok yakışır. Ama siz isterseniz bu arada gül damlası koyabilirsiniz. Hani vardır ya o gül damlası bitkisi. Sütünüzün içerisine koyup eriştelerinizi atmadan önce gül damlasını alıp çokça lezzetli bir aroma bırakır. Ya da bunun dışında gene çubuk bahar, çubuk tarçın koyup sütümüzü kaynatabilirik. Gene hoş bir aroma bırakır. Ama biz bugün çiçek sulu, yani gül suyulu yaptık. Gül suyu aromalı yaptık. Şimdi yavaş yavaş servise geçiyoruz. Evet, sütlaççıklarımızı yaptık, pişirdik. Yarısına birazcık bahar koyduk. Enes sevmezmiş baharı üstünde, o yüzden ona bahar koymadık. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. İsterseniz hemen tüketin sıcak sıcak. İsterseniz buzluğa koyun, soğuk soğuk yiyin. Çokça sevdiğim sütlü bir tatlı. Gerçekten evlerinizde mutlaka yapmanızı öneririm. Efendim, Ahmet Sedat Investment mağazalarının ana sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz KIBRIS'IN MUTFAĞI'NDA BU HAFTA sütlaç yaptık. Sizler evlerinizde nasıl yaparsınız ya da neyle yaparsınız yorumlara yazmanızı beklerim. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay. Mangozum. Oh. Çok iyi. Çok güzel oldu. Perfecto. Hadi bakalım.
Joseph Joseph, Fakir, Braun gibi dünya markalarının buluştuğu adres Ahmet Sedat Investment mağazaları. Saç şekillendiriciler, espresso makineleri, çift ve tek göz airfryerler ve birçok küçük ev aletleri, tencereler, temizlik robotlarıyla evinizin ve mutfağınızın ihtiyaç duyduğu küçük ev aletlerini bulabilirsiniz. Duyduk duymadık demeyin. Blender setlerinde müthiş kampanyalar var. Sakın kaçırmayın. Ahmet Sedat Investment mağazalarının sunduğu Kıbrıs'ın Mutfağı sona erdi.